Size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Aslında sadece Türkiye'nin kalbi olarak düşünmeyin İstanbul'u. İstanbul dünyanın sağlık başkenti olma hedefi yolunda adım adım ilerliyor. Türkiye'de üretilen sağlık hizmetinin %40'ını İstanbul'da biz karşılıyoruz. Bu sadece kamu olarak değil, 53 tane kamu hastanemizin yanında toplam 201 tane hastanemizde kamu özelle beraber çok büyük, yüksek bir akademik hizmet veriyoruz. Ve bu zaten rüştümüzü biz yıllardan beri 2002'den itibaren Sağlıklı Dönüşüm Projesi'yle Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde büyük bir atılımla hele ki Sağlık Bakanımızın Sağlık Müdürlüğü zamanındaki yatırımlarıyla beraber şu anda pandemideki rüştümüzü ispatlamamız da zaten tüm dünyaya gösterdik. Biz şu anda kamu özel ayrımı olmaksızın günde İstanbul'da 500 bin kişi her gün muayene oluyor. 8 bin kişi ameliyat oluyor. Yani şu ana kadar 2024 yılında biz 170 milyondan fazla muayene yaptık. 2 milyondan fazla ameliyat yaptık. Ve biz bunu düşük komplikasyon ve yüksek kaliteyle bu hizmeti sunuyoruz. Ve bunun da mevcut bu hekimlerimizin başarısı tüm Avrupa'da teveccühle karşılanıyor. Ve sağlık turizmi olarak bizim büyük hedeflerimiz var. Ve biz mevcut sağlık turizmini aynı savunma sanayi gibi bir ekonomiye katkısı olabilecek büyük stratejik bir hedef olarak belirliyoruz. Ana hedefimiz şu: biz İstanbul olarak, Türkiye olarak sağlık turizminde 100 milyar dolarlık bir hedefimiz var ve gün geçtikçe bu hedefimize de yaklaşıyoruz.